Kaynaşan insanlar, birbiriyle kaynaşan insanlardır. Dolayısıyla bir de İslami yönünü güçlendirirse çok daha iyi kaynaşacak. on altı kişi öldüğünden bahsediliyor, onu da hatırlıyorum ben. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Geride
Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in fi yevmina hâzâ ecma'in. Birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme ya erhamer rahimin. Allahümme inna nes'eluke ma se'eleke minhu abduke ve nebiyyuke Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. Birahmetike ya erhamer rahimin. Sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam olsun. Bu mukaddes vatanı bizlere miras lerimizi halis, amellerimizi makbul eyle. Rızana muvafık ameller işlemeyi her birimize lütfeyle ya Rabbi. Yüdebbirul emra mines semai ilel ard, gökten yere her şeyi idare eden sensin. De ayaklarını kaybetmiş olan bütün kardeşlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Şehitler kervanına onları da dahil eyle ya Rabbi. Kendilerine ikram eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, bizlere tekrar o acıları tekrar yaşatma. Ellerinizle yaptıklarınızdan dolayıdır. Ya Rabbi, kendi ellerimizle hataya düşmeyi, günaha girmeyi,
Neler hissettim. Deprem anını hissettim işte o anki. Yaşadığımız felaketi. Allah'ım bir daha göstermesin. Hep çoğunlukla tanıdıklarımız, bilhassa o gün gördüğüm kişiler bak. Cevdet Süzen. İşe giderken yolda rastladık. Yarım saat sonra ölüm haberini aldık işte. Bilmiyorum, böyle tarifsiz duygular. Bebeğim vardı kucağımda otuz günlük. Kucağımdaki bebeği unuttum, nasıl çıktığımı hatırlamıyorum. Bebek kucağımda ama Çocuğu dışarı çıktıktan sonra fark ettim kucağımda bir bebek olduğunu. O anda her şeyi unutuyor insan. Dört tane çocuğum vardı. Bir bir seslerini duyunca hep hissettim çocuklarımı. O anda zaten insanın hani beyni ölüyor herhalde. Duyguları bitiyor. Her, hemen hemen her akşam hani oturduğum zaman böyle deprem sallantısı hissediyorum gibi geliyor. Hele şu zamanlarda, geçende de bayağı iki ay falan önce bir daha oldu. Yani hissediyorsun, unutulmuyor.
Teyzenin yanına git, teyzenin yanına git. Teyzenin yanına git. Abla çöp kovası o tarafta mı? Git de gel anneciğim, git de gel, ben seni görüyorum.
Hepimiz için acı bir gündü. Kayınpederim, kayınbiraderim aynı gün, aynı gece kaybettik yani. Başka bir şeyimiz yok, diyecek bir şeyimiz yok.
Enkaz altında mı kaldılar abi? Nasıl oldu?
Enkaz, enkaz.
Hı hı.
yedi yedi sekiz civarlarıydı. Sabaha karşı çıkardılar. Yok, biz unutamadık ya. O korku bizim için halen geçerli yani. Biz yani benim kendi efratımdan şey olmadı ama eşim olarak, ailesi olarak onlar acı bir gün ya geçirdiler yani.
Eşiniz de hala bir tedirginlik hissediyorsunuz evde değil mi?
Tabii ki canım. Ben ben mesela kendim kaçmıyorum ama eşim halen o korkuyla devam ediyor yani.
Bugün gitmiş. Bugün gitmiş ben oğlum unutulmaz. Allah kimselere göstermez. Oğlumu, abimi, dayımın kızı, üç tane torununda.
Oğlunu.
Yani hangisini sayayım sağ ol. Yıkılmıştık da yine duruyoruz ayakta. Allah'a hamdolsun.
Unutulmuyor değil mi acılar teyze? Unutulmuyor değil mi?
Unutulmuyor. Onunla yatıp onunla kalkayım.